Merhabalar, bugün Fortnite'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Ben iyiyim ve Mutlu Mahalle ve atlayışımızı gerçekleştirelim. Bayağıdır YouTube'a video çekmiyordu lan. O ne lan? İksir mi? Bizimki iksir taşıyor. <laughs> Şimdi bana yemeyelim. Şey doping diye. Neyse. Bayağıdır video atmıyordum. Bildiğiniz üzere gene şey yayın yapıyordum. Onları şey yaptım. Boş verdim dedim. Boş ver yayın, boş iş. Gene YouTube'a geri döneyim. Her gün gene her zamanki gibi 2 günde bir video atacağım YouTube'a. Umarım beğenirsiniz içerikleri diyerekten mutlu mahalle işe atlıyorum. Arkadaşlar burada ne var ya? Ha bunlar uçağa gidiyorlar. Anladım abi. Şey ya, ben 120 Hz'den 60 Hz'e geçtiğim için bak oha ya. Baya bir sıkıntı çıkarıyor bana. Umarım yani yakın zamanda 60 Hz'e şey yaparım. Alışırım diyerekten maçımıza başlayalım. Bu arada dur, daha maç başlamadan şey diyeyim. Eskiden bir 200-300 izleniyorduk. Bu aralar çok azaldı. Eğer sonuna kadar da izlerseniz ve like atarsanız çok sevinirim diyerekten maçımıza başlayalım. Hop. Her zaman gibi ya biz. O kadar sezon değişti, o kadar gün geçti, aylar geçti, hala aynı şanssız. Anlamadık ki Allah. <laughs> Neyse dur, lootumuzu yapalım. Loot yapınca hemen videoyu orada başlatırım. Keşke sıkmasaydım ona. <laughs> Pompala lan. Yes. Allah'ım deyince anlıyormuş. Vallahi özlemişim YouTube'a video çekmeyi, daha güzel oluyor bence. Hop. Aha 60. Ya zıpçığı ver. Abu. Patlatayım lan seni. Funny Moments'a düşmek için. This time. Abi dur bir sen ses çıkarma ya. <laughs> Lan. İnsan bir... Vah. Gel lan buraya. Zınk. Boğa mı güreştiriyoruz sanki anasını? Allah. Adam nereye gitti lan? Gel be kardeşim buraya. Abi dur. <laughs> Adam ne yaptı ya? Adam şeydi galiba. Yeni benim gibi. Aptala benziyordu. Buna geçecek ya lan. Bak ne yapacağım. Bak ta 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 taktiğe bak.
Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Kendimi niye hissettim Walking Dead'de sandım lan. Sen miydin beni şey yapan, neydi lan bu? Aa, 847 külçemiz oldu. Dur bak şunu işe alalım. Aa şu, aa. Bak sen. Geri gelmiş bunlar. Vay şerefsizler. Gel lan buraya. Zınk. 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 Bana niye atlıyorsun anasını satayım? Lan bana atma. Çık. Bak. Bir daha yaparsın kelleni alırım. Ver bana mavi taktiğimi. Neredeydi o? Gel lan buraya. Sen miydin lan bana şey yapan ödül? Sen bakayım. Nasılsın abi? Gel işe gir ya. Dur seni işe alayım. Gel gel. Seni bizdensin artık gel. Gel oğlum. Sen nereye gidiyorsun ya? Sanki biz işçiyiz satayım, anlamadım ki. Adam var mı oralarda? Gene hep aynı taktik ya. Bir. Selamun aleyküm kardeşim gel. Sen arabaya biniyorsun lan. Ha, araba korkusu var bunun. Gel lan köpek. Oğlum köpek dedim yanlış anlama, köpeksin. Gel. Şş, benimle gel bak araba. Gel. Gel. Gel lan. Hadi gel gidelim. Arabamla gel. Ne yapıyorsun lan sen? Devletin malına niye zarar veriyorsun lan? Uç bakayım sen. Kardeşim gel hadi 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 boş yapma lan gidelim. Ben hangisi şeyi elime alsam düşük atlıyor. Bak ne yapacağım. <laughs> Sınk. Dur hadi gidelim boş yapma lan. Ha buralar lootlanmamıştır. Videoyu burada keserim lootlayana kadar. Sen niye giriyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Bu cin mi çıktı anlamadım ki. Biz normal işçi almıştık. Uzayalım. Gel gel. Sanki Save the World oynuyoruz ya. Şu arada bu arada şu arada ne ya? STV bildiğiniz üzere Save the World Dünya Kurtarma. Eskiden ya 60 liraydı. İndirime girmişti 30 TL. 30 TL olmuştu. Sezon 4'te öyle bir indirim gelmişti. Aldım hemen. Günlük görevler falan veriyor. Günlük ödüller. Baktım bir arkadaş almış. Diyor ki bana günlük ödül vermiyor ki. Niye lan dedim. Vallahi vermiyor. Baktım ki Fortnite gıcıklık yapmış. Yeni alanlara günlük ödülü yokmuş. Sadece görev varmış. <laughs> Ben de dedim ki ağla. Niye bunu anlatayım ki, boş. <laughs> Enayinin parası gitti ya. <laughs> Allah'ın malı. Sen iki bot sıkışıyor arkadaşlar. Bakalım. Hadi alırsın lan koçum.
Oo. Vada. Vada. Bir dur lan, bir dur. Zırıltı. Bir dur. Sık bana. Sanki çok anlıyor da. Hadi gel. Bu yeni fight'tan çıkmış bu arada. Bu adam beni alır beyler. Ama biraz mal bu. Kardeşim ayıptır sorması, ne yapıyorsun? Ayıp yani. Biraz hasar vereyim. Ya biliyorum beyler çok kolay bir adam ama şimdi biliyorsunuz tak tak var yani. Bak. Ya ne alaka görüyor musun? Bak bu yüzden işte. İşte bu yüzden Ronaldo. Bak bundan bahsediyorum. Yani adam ne kadar kötü bile olsa elinde şu taktiksel pompalı. Tak tak. <laughs> Elimde taktiksel ve vuruyorum seni. Ben en iyisi. Aptal. Maçtan devam edelim. Bizimkiler. <laughs> Baktım birinci olamayacağım. İki arkadaş daha geldi. Şimdi onlarla üçlü oynayacağız. Seslerini açayım da ağlamasınlar. Ha geldim. Alo. Dur açmadım ki ya. Alo.
Ne oldu?
Ha geldi mi sesim?
İşte biz de bekliyoruz.
Geldi.
Geliyor.
Tamamdır. 2 dakika giriş yapıp sesi kapattım da ondan. Bak şuraya 10 kişi atlıyor. Aynı eve atlayalım lan Allah aşkına.
Atlıyor, atlıyor.
Ya bu dayak istiyor.
Kardeşim benim size ihtiyacım yok.
Bu dayak istiyor.
Ben kendim de halledebilecek bir seviyede olduğumu düşünüyorum.
İnşallah sana bir dayarlar.
Allah'ın egolu.
Dur şu pompalı lan. Dur bu.
Beyler what? Galiba çok adam var etrafta. Biraz hafif daha demin ping drop ay FPS drop yaşadım.
Galiba.
Çok ilginç.
Adama bak, adam sensör koymuş, FPS'i düşünce adam geliyor. <laughs>
Ha, aynen aynen ha harbiden ha. Kanka bu arada hani bu yeni şey var ya.
Adam
Ben wallhack gibi etraftaki her şeyi görebiliyorum. Ulan silah yok mu ya?
dur, iki adam vurdum bir lan bir oyunuzu oynayın, iki adam vurdum bak.
Bir silah at.
Ya ağlama be.
Hı.
Ya Allah'ım sen bana sabır ver.
İşte eziksin yani, biz 10 adam vuracak. Şu anda da silah çıkmadı
Abo abo.
Yani hep şans.
şansımıza.
Of of of. Başkana. Allah.
Abo.
Of of of, şu pompalıya bak.
Kanka
Gel gel, adam burada.
Allah'ım eğimime bak.
Hay sana da eymine de.
Geldim geldim.
Gel abi gel.
Bende şey var. Altın tactical mıydı? Neydi?
Onu versene bana bir.
kanka arkamda.
Lan?
Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Aptal.
Aa.
Ha. Şu pom.
Mal amına.
Ne oldu lan? Ben nereye uçtum?
Oha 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 oha.
Yok yalan söylüyorum, mal mısın?
Biz hangi oyundayız? Normal değil mi lan gelmesi? Gel burada.
Fortnite'deyiz.
Tetris oynamıyor muyuz?
Ha burada burada burada. Burada burada. Pusuyor bir de ha. Tipe abo.
Zek
Abo! Abo!
Düştü bir. Düştü bir, düştü bir.
Başkancık ölüyor.
Abo. Aa, dayadılar. Bana hazır.
Beyaz 23.
geldim.
Canı çok az adamın ha.
Abi kadın.
Alayım alayım şu şeyi
Dur medkit'i.
Öldü.
alayım.
Ben de.
Bana at. Ona
Öldü.
Lan tamam
bana at.
Öldü uzakta.
gel, iki tane var. Gel gel. Gel gel. Gel abim, gel abim.
Geliyorum.
Gel, benim canım da az, gel. Gel gel.
Yas yas yas. Clay kalıyor.
Var. Gel atayım. Al. Hadi.
<laughs>
O ne lan?
Kendime saklamıştım onu.
Adam nereden attı?
Adam derken.
Harbiden lan.
Adam derken.
Ha,
Pardon, sen adam değildin.
Pardon. Dalıyor.
güzel bayılırım.
Dalayım mı? Dal. Vur sık sık. 33 vurdum.
Alo.
33 vurdum.
51.
Bu nasıl silah nasıl?
Sal sal sal. O benim. O benim. O benim. O benim.
Ben olmasam ne yapacaksınız ya? Her zaman gibi yine ben.
Oğlum 51 vurdum lan. Sen kimsin? Sen kim?
3 adam var. 3 adam var.
Öldürdüm öldürdüm.
Ay bu ne, botlar geliyor anasını satayım.
Harbiden ya. Neyse en azından skor yazıldı ya. İyi.
Onu bana sal lan. Şey çıksın. Video pro olduğumu sansınlar. <laughs> Moruk lan mal mısın, ne yapıyorsun?
<laughs> Ağlama lan.
<laughs> Ağlama be. Gel gel. Aa, adam adam adam.
Hocam Aykut uçuyor. Madam mı?
İşaret at.
Dayı ne yapıyorsun?
Ben buraları kesiyorum ha. <laughs> Bu ne oldu lan?
Tamam. Ben şu Ahmet'i de alayım.
Eğimime ne oldu bura?
Bence de kes.
Şu lan gereksiz yerlere bak.
Oo.
Lan bas konuş yapma. Gereksizce bas.
Bas konuş.
Lan bas konuş. Anam çıldıracağım. Şunu iç. Oğlum çok ses geliyor şeyin.
Ya ağlama be.
Ya
Ağlamaya devam edecek misin? Ananın... Tövbe tövbe. Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Ara.
Allah'ın ölmesini isteyenler artı bir like.
Adam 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 galiba.
Adam olmaz ağzıma ağzıma.
Çık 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 çık. Abi 4 kişi arabada. <laughs> Valla ben kaçtım. Adamlık kaçmaktadır. Onu ben söyleyeyim.
Oo.
Erkekliğin %90 kaçmaktır.
Beyler yardım.
Lan.
Beyler adamlığın %50'si ki arkadaşını
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Aga ben olmasam ne yapacaksınız ya?
korumaktır. Yanlış ya.
Bize satış yok
Dur kaç.
Beyler <laughs>
yeğenim.
Lan kaç kaç.
lan
Ne satış yok lan, kaç diyorum sana. Aa hediye.
Ne kaçması?
Onu bana. Onu hiç Allah aşkına videoda göstereceğim.
yardıma gelin.
At bana, at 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 lan, adam geliyor onu.
Ağlama lan.
Gel alana gidelim.
Ben arkadaşımı satmam.
İnşallah ölürsün.
Neyse. Bu bedduanın üstüne gidemem.
Sonra pampala lan. Bu ne lan? Aa sonra egzotik falan diyor lan. Gel şunu alayım bari. SMG saldım, istiyor musun? Gel buraya çocuk adam, SMG var.
Mavisi var bende.
Ha adam adam. Abo kaç oğlum kaç. Kaç. Bu ne lan? Biz üçlü girmedik mi? Bunlar niye hep dörtlü?
Ne bileyim sen açtın.
Bizi dövmeyin.
Şu anda Efe öldü.
Efe Uygaç gel buraya oğlum.
Beyler sayenizde kartım da gitti ya.
Efekan yapma oğlum.
Gel arkam yalnız.
Aa. Haydi başkan, haydi başkan, haydi. Öleceksin, öleceksin şimdi.
<laughs> Efe'yi dışarıda bıraktım.
Burada, burada.
<laughs> Efe öldü.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
<laughs> Sen bu eli al.
Nasıl kaç?
Sen bu eli al.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Elim meli bırak da ben nasıl bu kadar profesyonelleştim lan kaçmadan. <laughs> 2 dakikada kaçtım ya.
<laughs>
Aman aman nerelere geldik? Vallahi az önce neredeydim? SMG'mi alın.
Kanka git Efe'nin kartını al, git git.
Efe mi? Efe kim?
Satış.
Oğlum ne satışı? Vallahi biz burada can vereceğiz.
Satış. Alan geliyor. Alan ne yapıyorsun?
Abi Efe doğru söylüyor ha. <laughs> Dur o espriyi hep yapacağım. Sarıyor. Dur o SMG'yi bırakmam. Gel lan buraya, az önce seni bırakmış.
Sen win al. Bak sen win al.
Aa, şş, bak bak.
Bu. Ha.
<laughs> Görüyor musun taktiği? Hiç kimse şüphelenmez. Biri şüphelendi. Şş, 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 şş.
Sen bu eli al. Sen bu eli al. Sana 100 like geldi. Niye öyle bir şey yaptın?
Bu yeni main.
Beyler kesinlikle kimse yüklenmedi. <laughs>
Abi ne oldu lan öyle? <laughs> Ben ne ara buraya geldim? Aa 50. Şansı bak, her yerden de 50 çıkıyor. Görüyor musun? Allah'a emanet.
İki tane takım var. İki tane takım.
Ha. Efe Uygaç Başkanı konuşuyor. Abi koş. Adam şimdi diyecek bırak yeter lan. Salın lan beni. Gelin lan. Lan hadi ayağım tutmuyor anasını satayım. Bak ne yapacağım, izle. Zınk. Lan video. Aa, materyalim bitmiş. Abi.
Yazık ya.
Hop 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 hop.
Of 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 of.
<laughs> Arkadaşına son vuracaktım ha. Ha aptal.
Vay. En zor adam senin içinden geçecek.
Ha aptal aptal. Ha. Ha.
Üstteki adamı gördün mü? Bak laps diye hackli.
Yo.
Materyalin de yok. Geçmiş olsun.
Lan bizi o papağana bir çakacağım.
Papağan değil, muhabbet kuşu.
Ne oldu lan? Ele geliyor.
Doğru söyleyeceksin.
Ele geliyordu, ne oldu?
Muhabbet. Muhabbet kuşu. Oh, gördün mü?
Wow wow. Az önce bunları biz öldürecektik ya. Biz niye bunları öldürmedik?
Senin de varlığın sıksan ölecekti.
Oğlum materyal... Yo ben sıkmadım, ben boncuk atıyorum. Adama bak. Pardon, adam demeyecektim. Hadi diyeyim bak.
Hazırlan çek, hazırlan çek, hazırlan çek, hazır.
Evet beyler, maalesef birinci <laughs> olamadık. Materyalim bitmişti. Umarım beğenirsiniz videoyu. Bayağı iyi video oldu. Oldu yani. Benim bakış açım böyle. Ben ne diyorum ya. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakalım içerik masasında ne var? Umarım yüklenir. Heh. Ne var? Onu boş ver. Ne var olduğuna boş ver. Bak burada ne yazıyoruz? Abdullah Kral kodunu yazdıktan sonra kabul et. Bulunamadı diyor ha. Dur. Paralar yatmıştı. Aa, boş ver. Abdullah Kral boş ver ya. Açıklama kısmında zaten yazıyor. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere.